How heavy is that? Light work with the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. I need a drink.
Ben Kimim programına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte önemli bir konu hakkında tartışma yapacağız. Arkadaşlar görüyorsunuz ki bir konuğum var. Bugün arkadaşlar röportaj halinde bir program yapmak istedik. Çünkü önemli bir konudan bahsedeceğiz ve bu konunun tek başıma anlatılmasını istemedim. Fatih arkadaşımı programıma davet ettim. O da bizleri kırmadı, geldi. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin Fatih.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok şükür biz de iyiyiz. Evet arkadaşlar, bugün ikili şekilde bir röportaj yapacağız. Biraz tartışacağız. Belki biraz kavga da olabilir. Kan gövdeye de götürebilir.
Yok artık.
Şaka yapıyoruz tabii. Yani bugünkü programımıza başlıyoruz. Evet Fatih, hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk. Biraz kendimden bahsedeyim istersen.
Aynen, biraz kendinden bize bahset.
Ben Fatih Tatar, Fırat Üniversitesi Veteriner Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Halit'le şubelerimiz farklı sadece. Aynı zamanda Halit'le komşuyuz.
Aynen.
Aynı zamanda hemşeriyiz. <laughs> Yani
Fatih'le bayağı bir yakınlığımız var arkadaşlar. Yani hani akraba değiliz. Bu bir kere bir şey. Ama kuzen gibiyiz aslında. Sanki yıllar sonra birbirini bulmuş iki kuzen gibiyiz.
aynen, çok doğru bir tabir bence. <laughs>
Arkadaşlar biraz tanışma hikayemizden de bahsedebilirsin Fatih. Nasıl bir garip tanışma hikayemiz var.
Biraz ilginç bir tanışma hikayemiz var aslında, böyle sıradan değil de daha böyle farklı. Bir gün yurttan çıktım, ben Malatya'ya doğru geleceğim. Arkadaş da benimle beraber çıktı. Ama tanımadığımız için pek bir diyalogumuz yok.
Aynen.
Beraber yurdun önünden dolmuşa bindik. Geldik Elazığ'da otobüs bekleme yeri var. Orada Malatya otobüslerini bekliyoruz. Orada bir aksaklık oldu. Benim otobüsüm farklı otobüslere yer etmiştik ama işte tanışacağımız varmış. Benim otobüsüm geç geldi. Bununki bir şeyler oldu.
<laughs>
Bir tane gelen otobüse ikimiz de bindik. Muavin bizi yan yana oturttu. Binmememiz gereken bir otobüse bindik.
Yani
Muavin bizi yan yana oturttu. İşte biz selam verdik normal olarak birbirimize. Sen hangi bölümdesin falan. Çünkü biliyoruz ikimiz de yurttan çıktığımız için üniversitede okuduğunu biliyorum.
aynen aynı minibüse bindik. O minibüste hani konuşmadık.
Aynen.
Durağa geldik. Yine konuşmadık. Yanlış araba, hani binmememiz gereken bir arabaya binerek aynı koltukta konuşmaya başladık.
Aynen. Sonra veteriner fakültesi öğrencisiyim dedi. Tabii benim hemen algılar açıldı. Ben de veteriner fakültesi öğrencisiyim. Kaçıncı sınıfsın? Birinci sınıfsın dedi. Şaşırdım biraz, görmedim. Aslında popüler de bir çocukmuş ama ben görmemişim.
<laughs> Ben. <laughs>
<laughs> Ben görmemişim. Ondan sonra neyse, nerede oturuyorsun Malatya'da dedim. Yakın kent dedi. Aynı yerde oturuyormuşuz.
Akraba gibi.
Tabii şok şok oluyoruz. Tabii nasıl birbirimizi görmedik falan. Aslında ailem tanıyormuş Halit'i. Ben geldim sordum, böyle böyle biri varmış. Ailem tanıyor fakat ben tanımıyorum. Liseyi başka bir yerde okudum.
Dediğim gibi ünüm yayılıyor ama Fatih duymuyor. <laughs>
En son ben duydum. Neyse sonra nerelisin dedim. İşte Malatya'nın bir ilçesini söyledi. Ben de oralıyım.
Böyle yani neredeyse kuzen çıkacaktık. Biraz daha zorlasaydık Halit'le.
Yani aynı köylü olmamıza teğet geçmişiz gibi.
Aynen.
Yani sıyırmışız, biraz farklılık var ama sadece orada bir farklılık var. Geri kalan neredeyse çoğu aynı ve gerçekten hani Fatih burada söylediğim gibi yani samimiyetle söylüyorum.
Aynen.
Seni tanıdığıma çok memnun oldum.
Ben de teşekkür ederim.
Yani inşallah seninle daha başka projeler de yapmak isteriz.
Umarım
Yani bu sene şansımız tabii yine tutmadı. O da ayrı bir mesele.
tutmadı. Biraz bizde
Klinikte beraber çalışacağız. Tık. Yani eğer tatilimiz olursa beraber çalışmayı planlıyoruz. İnşallah da olur.
aslında bir deneme aşaması da yaptık ama bu malum durumlardan dolayı biraz da ara vermek zorunda kaldık.
Evet, 1-2 hafta gittik. Bayağı da iyiydi ama işte bu koronavirüsünden dolayı yapacak bir şey yok.
Bakalım bundan sonraki hayatımızda Halit'le beraber devam edeceğiz gibi görünüyor.
İnşallah öyle olur. Evet Fatih, konumuza gelelim. Gel, asıl konumuza gelelim.
Asıl konumuza gelelim.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte önemli bir konu tartışacağız demiştik. Ve bu konumuz gerçekten bizim veteriner hekimlik açısından çok önemli bir konu. Arkadaşlar veterinerlik bir terimi var bilirsiniz. Ve bir de veteriner hekim terimi var. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu veterinerliğin veteriner hekim olmasını ayırtan bu önemli konuyu tartışacağız. İnşallah güzel bir sonuçla bağlar ve buradan ayrılırız.
Yani arkadaşlar biz bu böyle birkaç dönüt aldık ve çevremizde yaşadığımız olaylarda gördüğümüz için mesela arkadaşlarımız olsun, komşularımız, hatta ailemiz de olsun veteriner hekim yerine veteriner kullandığı için böyle bir konuya kendi deneyimlerimizle, tecrübelerimizle böyle daha yüzeysel bir konuşma yapmak istedik sizlere. Umarım sizin için de faydalı ve bilinçlendirici olur, farkındalık yaratır.
İnşallah bizim de temennimiz o.
Sözü Halit'e veriyorum.
Ya arkadaşlar,
Yani bizden böyle çok profesyonel bir şey beklemeyin. <laughs> Böyle bir şey bekliyorsanız yanılırsınız.
yani biz zaten programımızın dediğimiz gibi biz acemice çekiyoruz dedik. Ve gerçekten hani yaptığımız iş tamam, yanlış yapmamaya çalışıyoruz. Bunu konuda bir anlaşalım. Ama hani çok doğru musunuz, çok iyisiniz, zaten ben bu programın birincisinde de söylemiştim.
Evet.
Biz elimizden gelen bu öğrencilik hayatında ne biliyorsak, ne deneyim yaşıyorsak bunları anlatmaya çalışıyoruz. İnşallah da başarılı oluyoruz. İşte bu konuda bu konuyu bilerek seçtik. Çünkü bu konuda benim de bir küçük bir şeyim var. Onu da paylaşayım.
Biraz tecrüben sen
Arkadaşlar sosyal medya grupları olur biliyorsunuz. İşte burada ben de birkaç grupa üye oldum. Topluluğa üye oldum. İşte orada bir yazı paylaştım. Paylaşırken de dikkatsizliğim, hatam, işte acemiliğim. Veteriner hekim sözcüğü kullanacağıma veteriner öğrencisiyim dedim. Ki bayağı kişiden, gerçekten bayağı bir kişiden sert bir tepki aldım ki çok güzel oldu.
biraz sert bir dönüş oldu.
Bu da beni kendime getirdi. Arkadaşlar yani insanın hakikaten dürtmesi gerekiyor bir şey olması gibi. Buna bizim normalde bize okulda bunu öğretiyorlar. Yani ilk birinci sınıfa gittiğimizde hatırlıyorsun derslerde.
Evet.
Veteriner hekimin ne kadar önemli, bu kelimenin ne kadar önemli olduğunu ve korumamız gerektiğinin ne kadar olduğunu söylüyorlardı. Hatta hocamıza da buradan saygılar ve sevgiler.
Yani arkadaşlar söylemek istediğimiz, biz bile ya içinde olduğumuz için söylüyorum. Biz de dahil olmak üzere bazen ağzımıza kolay geldiği için veteriner hekim yerine veteriner diyebiliyoruz.
Öyle öyle. Şimdi bunu nasıl söyleyeyim? Küçükler hani kulaktan doğma duyma derler ya.
Evet.
Öyle bir yapışmış ki ben bazen bazı programlarımda kullanırken hani farkına bile varmıyorum. Gerçekten böyle bir hata yapıyorum ve düzeltmeye, gerçekten kendimi düzeltmeye çalışıyorum. İnşallah daha iyi yerlere geleceğiz. Daha iyi düzeltmeler yapacağız.
Bu videodan sonra umarım daha farkında bir şekilde <laughs> artık veteriner.
Yok yok, ben o tepkilerden sonra gerçekten çok farkına vardım. İnşallah daha da iyi yerlere geleceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim veteriner hekimlik. Neden veteriner hekim? Neden veterinerlik değil de neden veteriner değil de veterinerlik hekim?
Evet.
Sözü Fatih'e vermek istiyorum burada.
Şimdi öncelikle veteriner deyince veterinerin kelime manası hayvan hastalıklarıyla ilgili demek. Böyle veteriner yani bir insana, bir hekime, veteriner hekime, veteriner deyince bu biraz havada kalıyor. Şöyle bir düşünce de var, veteriner hayvan olduğu, hayvan manasına geldiğiyle ilgili.
Evet, o farklı kaynaklarda farklı şeyler geçiyor ama şimdi hani
Aynen, ama veteriner deyince mesela veteriner hekim deyince hayvan hastalıklarıyla ilgili hekim demek olduğu için veteriner de hayvan hastalıklarıyla ilgili demek manasında. Çok tekrara düştüm. <laughs>
yok, sıkıntı yok yani, olabilir yani, çünkü dediğimiz gibi yani profesyonel yapmıyoruz. Biz çok iyi yerlerde deneyim de yaşamadık. Hani biz normal bir eğitim görüyoruz ve bu eğitimde aldığımızı, gördüğümüzü, yaşadığımızı anlatmaya çalışıyoruz. Burada hatalarımız oluyor, düzeltmelerimiz de oluyor. Olur yani, bunlar normal. Biz bunlara garipsemiyoruz. Evet, devam edebilirsin.
Veteriner hekim, veterinerlik hayvan hastalıklarıyla ilgili demiştim. Veteriner hekim de bu hayvan hastalıklarıyla ilgili uğraşan uzman hekim, doktor manasında gelir ve bizim ilerideki umarım tez zamanda okulu bitiririz de ünvanımız olur.
Yani inşallah biz de bu şanlı ünvana katılmak istiyoruz.
Evet, kesinlikle.
Onların o aralarına girmek istiyoruz. O önemli bir yer. Şimdi demek istediğimiz gerçekten bu veteriner hekim sözcüğünü, kelimesini yani hala oturtamamış meslektaşlarımız var. Hani biz öğrenciyiz, tamam. Ha bunu şey söylemiyorum tabii, bu da yanlış anlaşılmasın. Biz hata yapma şansımız var filan diye demiyorum. Tabii yapıyoruz, o ayrı mesele ama yapmamamız gerekiyor.
Tabii öyle bir şey yok. Bizim de ilk başlarda bizim bu sıralarda öğrenmemiz lazım zaten bunu.
Yani o zaten o derslerde kapmamız gerekiyor bunları. Ha, bunları tabii ki hayat tecrübesini yaşaya yaşaya öğreniyoruz.
Yani.
Ama bunu hala yapmayan meslektaşlarımız bile var. Yani o kadar deneyim yapıp da yapmayanlar var.
Yani mesela sen gidip bir hasta sahibine, hayvan sahibine ben veterinerim deyince o insandan sana veteriner hekim demesini zaten bekleyemezsin.
Aynen. Ki
İlk başta kendimizi düzeltmemiz lazım.
yani ki görüyoruz o kliniklere gittiğimiz zaman yani köylünün sesleniş şeklini, çağrı şeklini, telefonlarda konuşma şeklini. Yani kimse veteriner hekim değildi. Ya baytar ya veteriner. Yani bu sözcükleri kullanarak çağırıyorlar. Yani bu bizim de hatamız var. Biz kendi mesleğimize saygı gösterip sahip çıkmıyoruz. Yani yanlış bir durum.
Yani bunun yapılmaması gerekiyor. Gerçekten insanlarımızın bilinçlendirilmesi gerekiyor.
Evet.
Veteriner fakültesindeki okuyan öğrenciler için bu çok önemli bir şey. Öğretilmesi gereken, hani ilk madde derler ya. Bu gerçekten önemli bir şey.
Bir de arkadaşlar mesela veteriner hekim konusunda bu kadar biz böyle bir video çektik ama biz aslında şu görüşün nasıl söyleyeyim ya? Evet arkadaşlar, biz veteriner hekim hakkında böyle bir video çektik ama biz aslında şuna inanan insanlarız. Asıl önemli olan senin görevini, mesleğini nasıl iyi yaptığın, icra ettiğin.
Dürüstçe.
Kesinlikle hayvanları olsun, toplum olsun ne kadar faydalı olabildiğindir. Sen görevini yeterli şekilde yaptıktan sonra veteriner ya da veteriner hekim veya baytar denmesi çok seni irdelememesi lazım. Tabii dikkat edilmesi gereken bir konu.
Dikkat edilmesi gerekiyor. Şimdi anlamını yitiriyor.
Sonuçta mesleğin gerektirdiği bir prestij de var. Bunun da karşıdan dönüt olarak alman lazım.
Ya tabii ki.
Bundan dolayı dikkat etmemiz lazım. Ama bunu da bir takıntı haline getirip her veteriner diyenle de kavga tartışma şekline girmemek gerekir diye düşünüyorum.
Şimdi işte demek istediğini anlıyorum. Evet, öyle insanlar da var. Şimdi arkadaşlar ya da işte bizi izleyen büyüklerimiz, onlara da söylemek istiyorum. Şimdi evet, bizim yaşımız küçük. Öğrenciyiz, hata yapıyoruz. Evet, yani bu normal. Ama bu normalliği devam ettirirsek tamam, burada bir gariplik var. Ona da eyvallah. Ama hatamızı nazik bir dille, gururumuzu, şevkimizi kırmadan, incitmeden yapmaları gerekiyor. Şimdi öyle insanlar var ki gerçekten sanki bir şey yazmışız, lan vatana ihanet etmişiz gibi
Aynen. Yani bu kadar da sert karşılanmaması gerektiğini düşünüyoruz.
yaklaşmamalıyız. Yani çünkü insanız biz, hata yaparız, öğreniriz ve doğruyu bulmaya çalışırız. İnşallah bizler de bu programı yaparak yanlış yapan insanların doğruyu bulmasında büyük bir etki sağlarız. Evet arkadaşlar, şimdi veteriner hekim dedik, veteriner hekim dedik.
Bir farkındalık oluşturduğumuzu düşünüyorum.
Ya bu veteriner hekim ne iş yapıyor? Bundan da biraz bahsedelim. Buna da bir açıklık getirelim.
Şimdi veteriner hekim benim gözümde çok kutsal bir meslek olan. Ben sonradan tanıştım bu meslekte. Üniversiteye, daha doğrusu üniversitede bu bölümü yazdığımda tanıştım diyebilirim. Benim gözümde çok kutsal olan bir meslek çünkü hayvanlar, ağzı dili olmayan hayvanlar, sana derdini anlatamayan hayvanların dertlerine deva oluyorsun bir nevi.
Yani
Bu konuda benim gözümde çok kutsal, önemli bir meslek. Ben geldikten sonra bu mesleğe, bu fakülteye başladıktan sonra bu mesleğin görevini ve ehemmiyetini anladım. Asıl ama bu amaç dışında, bu kutsallık dışında asıl amaca baktığımızda benim gözümde veteriner hekim, çoğu arkadaşım da buna katılacağını düşünüyorum. İnsan sağlığını korumaktır.
Yani bir nebze öyle yani hayvan sağlığını.
Aynen. Biraz açmak istiyorum bu konuyu. Zoonoz hastalıklar olsun. Zoonoz hastalıklar dediğimiz hayvanlardan insanlara bulaşabilecek hastalıklar. Bu hastalıkların önlenmesi olsun. Veya bilinçsiz ilaç kullanma, bununla önleme, daha bilinçli planlı ilaç kullanımları olsun.
Aslında bunu görevleri sorduğunuz zaman öyle cevaplayalım. Arkadaşlar şimdi veteriner hekim Fatih'in demek istediğini hemen kısaca özetleyelim. Fatih yani diyor ki veteriner hekim insan sağlığı, hayvan sağlığı bu ikisi arasında çok önemli bir etki sahip. Şimdi bize dışarıdan bakıldığında nasıl bakılıyor? Hayvanları iyileştiren, tedavi eden, onlara bakan filan. Ancak bu göründüğü gibi değil. Evet arkadaşlar biz hayvanlara tedavi ederiz, bakarız, iyileştiririz de biz hayvanlara bakmamızın en büyük şeyi insan sağlığını da korumak için. Çünkü hayvanlar tüberküloz dediğimiz hastalıklar oluyor. İnsanlar hani zooteknik, zoonoz dediğimiz hastalıklar var ya.
Evet,
Onlar bulaştığı zaman insanların ölümüne kadar sebep olan hastalıklar var.
tamam.
Biz bunların engellenmesine de büyük önem sağlıyoruz. Yani küçük bir şey değil yaptığımız şey. Gerçekten saygı duyulması gereken bir şey. Şimdi sen girdin konuya, bari oradan devam edelim. Veteriner hekimin görevlerinden biraz bahsedelim bize. Görevleri nedir bunların?
İşte üzerine de durduğumuz bu zoonoz hastalıkların önlenmesi olsun. Mesela hayvanları tedavi ediyoruz ve daha çok böyle ürünlerini tüketebildiğimiz hayvanlardan şu an gidiyoruz. Mesela etini, sütünü tüketebildiğimiz hayvanlarda kullanılan ilaçların planlı, biçimli, bir planlı, programlı bir şekilde kullanılması olsun.
Yani
Bu konularda veteriner hekimler büyük görevlilik sağlama, büyük görevleri vardır insan sağlığı konusunda. Şimdi Halit'ciğim, sana da bir günümüzde yaşadığımız bu koronavirüsle ilgili veteriner hekimlerin rolü, görevi ve yaptıklarıyla ilgili bir örnek vermek istiyorum. Ankara ve Erciyes Üniversitesi Veteriner Fakültesindeki hocalarımız virüs aşının ilk aşaması olan virüsü izole etmeyi başardılar, biliyorsun, sen de duymuşsundur.
bu çok iyi bir haber yani. Bu da bizim ne kadar kutsal bir meslekte olduğumuzu bir daha gösteriyor.
Yani görevimizin aslında çok ehemmiyetli olduğunu, sadece hayvanlarla kısıtlı değil, asıl amacımızın insanların sağlığını korumak olduğunu da burada belirtmek istiyorum. Hatta Halit'ciğim sana önemli meslektaşlarımızdan birinin sözünü söyleyeyim. Belki tanırsın.
Tabii ki.
Yani bakalım tanıyacak mısın? Çünkü bir tecrübe etsen senin aklın da yatar. Bize insan hekiminden daha lazım baytar.
Veteriner hekim yani. Ki tabii ki bu önemli bir meslektaşlarımızdan Mehmet Akif Ersoy'un sözü.
Bilirsiniz milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un bir sözüdür.
Evet, kendisini rahmetle anıyoruz.
Buradan da veteriner hekimin görevinin hayvanla sınırlandırmak dışında daha yani bizim sağlığımızı korumak için de olduğunu bilincinde olmanızı isterim.
Yani aynen öyle. Şimdi arkadaşlar hani dediğimiz gibi veteriner hekimin rolü gerçekten büyük. Hani insanlar küçük ya da yaptığımız işi belki şey yapabilir. Hatta hani biliyorsun bir işe gittiğimiz zaman, bir ahıra girdiğimiz zaman, koktuğumuz zaman gerçekten arabaya binmekte bile kendi özel araban yoksa o akşam hani duş alana kadar geçiren sürede eve varana kadar yaptığın işte bindiğin arabada koktuğun zaman insanlar rahatsız oluyor.
Bak böyle bir şey var. Sen bu mesleği bilerek, isteyerek yapıyorsun. Hani bunları göze alıyorsun. Hani aslında bakıldığı zaman toplumdan dışlanmış gibi de oluyorsun. O koktuğun zaman insanlara yaklaşamıyorsun.
Tabii kesinlikle.
Rahat edemiyorsun. Otobüse bindiğin zaman şey demiyorsun ki öyle şeyler yaşayan insanlar da var. Yani biz bu işi yapıyorsak gerçekten çok önemli bir saygıyı hak etmemiz gerekiyor. Tabii ki her işin bir saygınlığı vardır ama bunun da bir önemli bir yeri var. Şimdi arkadaşlar veteriner hekimlerin görevinden bahsettik. Yani işte neden önemli, neden kıymetli bunlardan bahsettik. Gerçekten kutsal bir meslek, saygı duyulması gerekiyor. Yani bunları öğrencilik hayatımızda kesinlikle kesin öğrenmemiz gerekiyor. Yani bilinmesi gereken bir şey ya. Yani ben bile yaptığım zaman utanmaya başladım. Utanmalıyım. O hataya düşmemeliyim. Senin de çevrende, arkadaşlarımızın da çevresindeki, hatta kendilerinde varsa bu hatayı yapan, İnşallah düzeltmelerini istiyoruz. İnşallah daha iyi yerlere gelmelerini istiyoruz. Bu da böyle bir not olarak bırakalım. Arkadaşlar şimdi biraz toparlayın. Evet, sizlere bugünkü konuda veterinerliği değil veteriner hekim anlamını anlattık. Öneminden bahsettik, görevlerinden bahsettik. Yani şu anki bizim virüsle mücadelemizdeki yerini bile Fatih arkadaşımız bize önemli şeyini, bulgusunu bahsetti. Yani gerçekten kıymetli bir meslekteyiz ve kıymetini bilmeliyiz. Var mı son bir sözün, söylemek istediğin, tecrübelerinden paylaştığın veya şunları yapsalar arkadaşlarımız daha iyi olur ya da hocalarımız daha iyi olur dediğin var mı?
Ya umarım bu video sayesinde biraz daha farkında oluruz.
Yani aynen inşallah.
Bu durumun, veteriner hekimin öneminin, veteriner hekimin daha farkında oluruz. Ayrıca beni bu videoya davet ettiğin için teşekkür ediyorum.
İnşallah biz teşekkür ederiz. Sen buraya kadar geldin, zahmet ettin.
Umarım daha iyi yerlerde görmek isteriz seni.
İnşallah inşallah. Zaten Fatih'le bu tek röportajımız değil.
Bu zorlu günlerde umarım atlatırız bu zorlu günleri. Tekrar okulu özleyeceğimi düşünmüyordum ama özledim. Arkadaşlarımıza kavuşuruz.
Evet, bunu biz de.
Herkesin kendine dikkat etmesini temenni ediyorum. Umarım sağlıklı, daha güzel, mutlu günlere doğru yol alırız.
İnşallah. Lütfen aşağıdaki linke tıklayarak bizlere abone olup yorum atabilir, beğeni yapabilir, hatta dislike atabilir. Beğenmediyseniz yapabilirsiniz ki bunu inşallah yapmazsınız.
<laughs>
Paylaşabilir ve bizleri geliştirebilirsiniz. Bizlere büyümeye ihtiyacımız var. Çok teşekkür ederim. Program yaramıştır inşallah. Kendinize iyi bakın. Güle güle.
Esen kalın.